Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün dünyanın en pahalı on motosikletini inceliyoruz. Geleceğin milyarderlerinin ilham almak için geldiği yere kanalımıza hoş geldiniz. Henüz abone değilseniz çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan dünyanın en pahalı on motosikletine bir göz atalım. Efsanevi Inglis Vintage Black dört yüz bin dolar. Eylül bin dokuz yüz kırk sekizde Hertfordshire, Birleşik Krallık'ta bulunan Vincent Works ilk efsanevi Inglis Vintage Black yollara çıktı. Bu motosiklet üretilen otuz üç kopyasının ilkiydi. Black Shadow'un modifiye edilmiş bir versiyonuydu. Modifiyeler onu dünyanın en hızlı seri üretim tabanlı motosikleti haline getirdi ve Black Lightning yani Kara Şimşek adını kazandırdı. Motosiklet ilk arka amortisörü, yatay olarak monte edilmiş yarış karbüratörleri ve ilk M K Racing Kambili gibi daha önce dahil edilmemiş bazı yenilikçi özelliklere sahipti. Amerika Ulusal Motosiklet Hız Rekorunu kırarak rekor kitaplarına girmesini sağlayan iki yüz elli C C'lik bir motoru vardı. Bu rekor kıran çalışma on üç Eylül bin dokuz yüz kırk sekizde Rollie Free tarafından Utah'taki Bonneville tuz dairelerinde gerçekleştirildi. Free yirmi üç nokta dokuz saniyede bir nokta altmış kilometre giderek rekor kırdı ve saatte iki yüz kırk kilometre bariyerini aştı. Free'nin bu girişimde alışılmadık bir şey vardı. Bu da rekoru daha da unutulmaz kıldı. Rollie Free sadece bir mayo giydi ve motosiklete düz bir şekilde uzandı. Bacaklarını motosikletin arkasına uzattı ve Süpermen gibi başını eğdi. Bütün bunlar hava direncini azaltmak içindi. Tuz yatağına çizilmiş siyah bir çizgiyi takip ederek bisikleti yönlendirdi. Bu rekor girişimi motosiklete Mayo motosikleti ismini de kazandırdı. Hız tutkunu Rollie Free'nin rekor kıran girişimleri bununla bitmedi. bin dokuz yüz ellide Bonneville tuz dairelerine döndü ve saatte iki yüz elli bir nokta doksan dokuz kilometre hızla kendi rekorunu kırdı. Orijinal otuz üçten geriye sadece on dokuz Vintage Black kalmıştır. Bir tanesi bin dokuz yüz elli üçte Avustralya'da bir hız rekoru kırmak için kullanıldı. Bu motosiklet şu an iki bin on sekizde Las Vegas'ta açık arttırmaya çıktı ve dokuz yüz yirmi dokuz bin dolara satıldı. Bu açık arttırma fiyatı sizi etkilediyse listedeki son açık arttırmaya giden motosikletimizle aklınızı başınızdan alacağız. Yamaha B M S Chopper beş yüz bin dolar. Fort Lauderdale'deki B M S Chopper mağazası müşterilerinin isteklerini karşılamak için her şeyini ortaya koyuyor. Yamaha B M S Chopper da bunu kanıtlıyor. Bu araç en hafif tabirle mekanik bir sanattır. Kırmızı kadife döşemeli koltuğu ve özel yapım derin üç D jantlarıyla uçtan uca tamamen yirmi dört ayar altında kaplanmış bu motosiklet bir estetik abidesi. Bu makinenin içi de dışı kadar etkileyici. bin yedi yüz C C'lik gücü, yüz iki kübik inçlik hava soğutmalı, uzun stroklu O E V kırk sekiz ikiz motordan gelir. Bu motosiklet bir koleksiyon öğesi olduğu şüphesiz. Birçok motosiklet listesinde üç milyon dolardan fazla değer biçilen motosikleti tamamlamak için Sam Neymar altı ay boyunca her gün on sekiz saat çalıştı. Karoseri süsleyen yirmi dört ayar altın kaplama yirmi beş bin dolara mal oldu. Özel yapım derin üç D jantlar için yirmi beş bin harcadı. Bu da muhtemelen toplamı yaklaşık beş yüz bine çıkardı. Bununla birlikte biçilen değer motosikletin değerini tam olarak karşılamıyor bizce. Dodge Tomahawk V on Superbike beş yüz elli bin dolar. Dodge'un tasarımcısı Mark Walters hem retro hem de fütüristik bir motosiklet yaptı. Şimdilik sadece bir fikir ve henüz yola çıkma onurunu kazanmadı. Yine de bu canavarın teknik özelliklerine göz gezdirebiliriz. sekiz nokta üç litrelik bir V on iki S R T on motora sahiptir. Bu motosiklete beş yüz beygir gücü ve saatte beş yüz kilometre tahmini hız verir. Teorik olarak iki buçuk saniyede saatte doksan altı buçuk kilometre hıza ulaşabilir. Bu altı yüz seksen kilogramlık çelik parçasını test etmek bile çok keyifli olmalı. Şimdiye kadar sadece dokuz Tomahawk üretildi. İleride bu motosikletin yüksek talep göreceğinden eminiz. Uffe L. Jansen Gold Bike sekiz yüz seksen bin dolar veya yedi yüz yetmiş altı nokta altı yüz seksen dokuz euro. Altının iyi bir yatırım olup olmadığına emin değilseniz bu motosiklet karar vermenize yardımcı olabilir. Bu Danimarkalı motosiklet üreticisi her müşterinin hayallerini ve isteklerini yerine getirmekten gurur duyuyor. Özelleştirilmiş altın motosiklet de bunun bir örneği. Halihazırda istediği her şeye sahip olan birine ne verilebilir? Tabii ki altın bir motosiklet. Altın motosiklet elle ayrı ayrı altın kaplama yapılan sekiz yüz elli parçaya sahiptir. Bahsettiğimiz alelade bir altın da değil, yirmi dört karatlık bir altın banyosu demek daha doğru olabilir. Yeterince lüks gelmediyse bu motosikletin servetinizin sembolü olması için iki yüz elli küçük yedi karatla elmasla süslendiğini de ekleyelim. Motosikletin genel görünümü timsah derisi döşemeli bir koltukla tamamlanır. Tarhantelli'den Medusa bir milyon dolar veya sekiz yüz seksen üç bin euro. Heykel ve sanat genellikle bisiklet tasarımında bir araya gelir. Ancak hiçbiri Medusa'da olduğu kadar mükemmel değildir. Tarhantelli, çalışmaları çok fazla insan tarafından takip edilen Türk bir motosiklet üreticisidir. Motosikletleri, arabaları ve resimleri birer sanat eseridir. Dubai'de iki katlı bir sergiye ev sahipliği yapmıştır. Eşsiz tarzıyla hazırladığı eserler üç bin metrekare alanı doldurmuştur. Araba ve bisiklet tasarımları George Miller'ın Oscar ödüllü filmi Çılgın Max, Öfkeli Yollar'da dahil olmak üzere birçok Hollywood filminde yer aldı. iki bin on üç yılında sergilediği Medusa adlı sanat eseri daha önce görülen hiçbir şeye benzemiyordu. Yunan mitolojisini tema alan motosiklet üç yüz on sekiz kilogram ağırlığında bir tanrıçaya yaraşır mücevherlerle süslenmiş ağır bir motosikletti. Sarı ve beyaz altın kaplama motosiklete ekstra ağırlık eklerken el yapımı Medusa heykeli tasarımı tamamladı. Motosikletin çevresini saran yılan ve bu şık şekli tamamlayan arka çamurluk eşsiz bir tasarımdı. Parıltılı altın döşemeler motosikletin eskitilmiş görünümlü yanlarıyla güzel bir tezat yaratıyordu. Medusa üretimi bir yıl sürdü. Motosikletin detayları ne kadar çok emek verildiğini kanıtlıyor.
Harley Davidson Butcherer Blue Edition bir nokta yetmiş dokuz milyon dolar veya bir nokta kırk beş milyon euro. Bu Harley Davidson İsviçre saat ustalığı ve motosiklet yapımcılığının mükemmel bir birleşimidir. Blue Edition, Bündnerbike ve Bucherer'ın işbirliğinden doğmuştur. Bündnerbike, ısmarlama motosiklet modifiye atölyesidir. Bucherer ise İsviçreli bir saat markasıdır. Bucherer, Harley Davidson Softail Slim S'e bir canlılık katarak motosiklete neredeyse tanınmaz bir görünüm kazandırdı. altı kat parıltı mavi boya, altın kaplama ve beş nokta dört karat elmas ile süslenmiştir. Bucherer motosiklete mücevher kaplama, el tutamakları ve altın kaplama vidalar gibi detaylar ekledi. Ayrıca motosikletin gümüş kaplama gövdesini üç yüz altmış adet elmas süslüyor. Bu süsler elbette Harley'in muhteşem mühendisliğinden bir şey eksiltmiyor. Görülebilir dönen kammili ve yatağı gibi birçok özelliği vardır. Harley Davidson Cosmic Starship bir buçuk milyon dolar. Artık milyon dolarlık sınırı aştık ve fiyat etiketleri artmaya devam ediyor. Cosmic Starship özelleştirilmiş bir Harley Davidson'dır. Bu eşsiz motosiklet elle boyanmış bir Armstrong eserini içerir. Armstrong'un resimleri üç milyon dolara satılıyor. Yani bu özel boya işi motosikletin fiyatını etkileyen en büyük sebeplerden biri. Armstrong'un boya tekniğini mükemmelleştirmesi otuz yıl sürdü. Bu yüzden tüm övgüleri hak ediyor. Bu güzel motosiklet aslında iki bin iki model bir V-Rod. Herhangi bir modifikasyonu yok. Motosikletin performansı hakkında özellikle bahsedilecek bir şey yok. Yüksek fiyatının sebebi bisikletin dış görünüşü. Armstrong'un V-Rod motosikleti seçmesi tamamen kişisel bir tercih. Cosmic Starship ilk olarak çıktığında büyük ilgi çekti. Ekim iki bin onda Marina Bay, Kaliforniya'daki Bartles Harley Davidson'da yapılan etkinlikte motosiklet gökyüzünden indirildi ve yüz bin dolarlık ışıklarla sergilendi. iki bin on iki yılında üç milyon dolara satılarak sahip değiştirdi. iki bin on yedi yılında bir kez daha satışa çıktı. Bu kez on beş milyon dolara satıldı. Bazı raporlar değerinin otuz milyona ulaştığını gösteriyor. Hatta motosikletin değerinin önümüzdeki yıllarda iki yüz elli milyon dolara kadar çıkacağı öngörülüyor. Biz şimdilik resmi değeri olan bir buçuk milyon dolar ile listemize ekledik. Ecosse S bir Spirit üç nokta altı milyon dolar. Ecosse Spirit dünyanın en güçlü motosikleti olabilir. Bu titanyum canavar sınırlı bir sürümdür. Aerodinamik bir sportif estetikle hem güç hem de sürücü memnuniyeti sağlar. Sadece yüz yirmi kilogram ağırlığındadır. Ultra hafif yapısı ve güçlü bir motorla eşleştirilmiş aerodinamik tasarımı sayesinde saatte iki yüz yetmiş üç kilometre hıza ulaşır. üç nokta altı milyon dolar sayıp hemen bu motosiklette yollara çıkabileceğinizi düşünmeyin sakın. Bunlardan birini satın almadan önce Ecosse karargahında iki haftalık bir ders almalısınız. Motosikleti tasarlayan ekibin Formula bir mühendislerinden oluştuğunu düşünürsek bu makul bir önlem. Bu motosiklet her motosiklet sürücüsünün hayalini gerçekleştirir. Sürücü makineye değil, makine sürücüye uyar.
bin dokuz yüz kırk dokuz E doksan A G S Porcupine yedi milyon dolar. Porcupine yani kirpi yirminci yüzyılın ilk yarısında yapılan bir motosiklettir. bin dokuz yüz kırk dokuz Porcupine'dan çok az üretilmiştir. yüz otuz ya da on gibi bir sayıdan bahsetmiyoruz. Bu motosikletten şimdiye kadar sadece dört tane yapılmış. bin dokuz yüz kırk dokuzda İngiliz motosiklet yarışçısı Leslie Graham bunlardan biriyle bir dünya şampiyonasını kazandı. Bu nadirliği onu en çok aranan motosikletlerden biri yaptı ve değerini eşit derecede efsanevi hale getirdi. Neiman Marcus Limited Edition Fighter on bir milyon dolar. Neiman Marcus'un lüksten anladığını herkes bilir ama özel bir motosiklet üretmeye karar verdiklerinde dünya resmen çıldırdı. Tabii ki bu motosiklet gösteriş ve üstünlüğün mükemmel bir karışımıdır. Ancak açık arttırmada sadece yüz on bin dolarlık bir başlangıç fiyatına ulaşmıştır. İnsanların üretilen kırk beş sınırlı sayıda motosikletten birine sahip olmak için verecekleri mücadeleyi tahmin ediyorlardı. Ne de olsa motosiklet nihayetinde açık arttırmada on bir milyon dolara satıldı. Alüminyum ve titanyumdan yapılmış bir karbon fiber çerçeveye sahiptir ve saatte üç yüz beş kilometrelik hızla neredeyse uçabilir. Listemizdeki bu motosikletlerden hangisi sizin tarzınızı yansıtıyor? Sizce hangisini sürmek keyifli olurdu? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.